Afganistan'da Türkiye sevgisi bambaşka. Afganistan'ın başkenti Kabil'de olsun, diğer şehirlerde olsun Türkiye ve Türk denince inanılmaz bir sempati var. Bunun peki nedeni ne? Onu araştırdık. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ta önceden beri, yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar Afganistan'a önemli yardımlarda bulunmuş. Diğer ülkeler ise çok farklı. Amerika Birleşik Devletleri 20 yıl gelmiş, burayı sömürmüş, işgal etmiş, geride bir enkaz bırakıp gitti. Ama Türkiye burada ta 1920'lerden 30'lardan bugüne inanılmaz bir yatırım yapmış, inanılmaz buraya yönelik aslında çalışmaları var. İşte onlardan birisinin yanındayız. Bakın burası Atatürk Çocuk Hastanesi. Atatürk Çocuk Hastanesi tam 200 yataklı. Afganistan'da çocuklara yönelik, başkent Kabil'de çocuklara yönelik hizmet veren en büyük hastanelerden birisi. Burada 1985 yılında açılmış ve az önce hastane içerisinde gezdik. Gayet modern, sonradan TİKA tarafından restore edilmiş, daha da genişletilmiş bir hastaneden bahsediyoruz. İşte Atatürk Çocuk Hastanesi burada tabelaları da duruyor. Hemen şunu söyleyeyim, Taliban geldikten sonra burada birçok ülkenin birçok farklı misyonun tabelalarını kaldırdı. Ama burada gördüğünüz üzere Atatürk ismi hala duruyor. Kameraman arkadaşım Şerif'ten rica ediyorum. Bakacak olursak işte burada hem kendi dillerinde Farsça, Urduca, Peşunca yazıyor. TİKA tarafından bu geçtiğimiz yıllarda restore ediliyor ve Atatürk Çocuk Hastanesi tam 200 yataklı bir şekilde burada hizmet veriyor. Afgan halkı minnettar Türkiye'ye, Türklere. İşte bunun karşılığını da aslında burada çok net bir şekilde görebiliyorsun. Türk'üm deyince bütün kapılar açılıyor. Çünkü Afgan halkı Türkiye'yi güvenli ülke olarak görüyor. Yani Türkiye'ye güveniyor. Ne açıdan güveniyor? Buraya, Türkiye'ye gidip işte oraya düzensiz göç edelim ya da oraya yerleşim şeklinde değil. Yani başka bir ülkeden medet umamıyor. Çevresindeki ülkelere bakıyorsunuz, Pakistan, Tacikistan, İran, onların yıllar boyunca Afganistan'a yönelik bazı agresif tutumları oluşmuş. Ama Türkiye inanın ki Afganların gözünde çok farklı bir yer ediniyor. Öyle görünüyor ki edinmeye de devam edecek. Çünkü Türkiye, Taliban burayı ele geçirdikten sonra Türk misyonları, Kızılay olsun, Büyükelçilik olsun, diğer misyonlar burada faaliyetlerine hiç aralık vermeden devam ediyor.